Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle dilim sürçerse lütfen kusura bakmayın. Başını da birazcık ezberleyerek gireceğim konuşmanın. Çok güzel bir sahne. Gerçekten yıllarca hayalini kurduğum bir sahne burası. Daha öncesinde sizin oturduğunuz yerde TEDx konuşmalarını izlerken hep hayal ediyordum. Acaba günün birinde gerçekten ben de bu sahneye çıkabilecek miyim diye. Ve çıktım, şu an buradayım. Şöyle bir derin nefes alacağım ve başlayacağım artık. Biliyorsunuz TEDx'in bu yılki teması Before After. Before After deyince merak ediyorum aslında. Diyetisyenlerle bağdaştıran ve diyetisyen deyince aklına Before After gelen var mı? Ellerini kaldırabilir mi acaba? Genelde öncesi ve sonrası diye fotoğraf paylaşırlar bizim meslekte. Evet, tahmin ettiğim gibi ne yazık ki bağdaştırılıyoruz. Ben çok hoşlanmıyorum açıkçası bu durumdan. Şimdi ben birazcık hayatımın şu before kısmından bahsetmek istiyorum. Ben diyetisyen private chef Buket Çürük. Ben nasıl bir diyetisyen oldum? Nasıl bir private chef oldum? Ve bu noktaya gelirken bu iki mesleği nasıl bir araya getirdim? Nasıl meşakkatli yollardan geçtim? Bunları anlatmak istiyorum size. Aslında Adana'nın küçük bir ilçesinde doğdum, büyüdüm. Annem hemşire, babam esnaf. Bilirsiniz sağlık çalışanlarının hayatları oldukça yoğundur ve başkalarının hayatlarını kurtarırken aslında kendi hayatlarında birçok şeyi ıskalarlar. Bizde de aslında durum tam olarak böyleydi. Bizim evimizde yardımcı bir ablamız vardı ve annemin nöbette olduğu, babamın yoğun çalıştığı dönemlerde biz o ablamıza öyle mükellef bir abur cubur sofrası hazırlardık ki ben bayılıyordum o duruma. Hala gözümün önünde ve hala yalan söylemeyeceğim, çok seviyorum o anları. Tabii bu keyifli fakat sağlıksız beslenme stili benim çocukluğum ve ergenlik döneminin kilo problemiyle savaşmama neden oldu. Sonuç dediğim gibi 120 kilo bir buket. Üniversite hazırlık dönemlerine geldik. Tercih yapacağım. 120 kiloyum. Karar verdim, ben kesinlikle diyetisyen olacağım. Tercih yaptık. Haliç Üniversitesi 2012 pardon, Haliç Üniversitesi Beslenme ve Diyetetiği kazandım. Azmettim, diyorum ki ben kesinlikle diyetisyen olacağım, bu kiloyu vereceğim, mezun olacağım, şahane bir diyetisyen olacağım. Üniversite bitti, ben hala 120 kiloyum. Babam orada izliyor. Bana yani vaat ettiği şeyleri bir bilseniz, ben o kilo vermem için neler veriyor bana. Ama yok, ben de tık yok. Ben yemeği seviyorum. Devam. Tabii üniversiteyi bitirdik. 120 kiloyuz. Biliyorsunuz Türkiye şartlarında 120 kilo, 50 beden bir diyetisyen olmak çok da mantıklı bir şey değil. Üniversiteyi bitirmemin sevincini bile yaşayamadım çünkü işsizim.
Özgüvenim sıfır, gerçekten motivasyonum sıfır, mental sağlığım sıfır, yerlerde. Benim bir şeyler yapmam lazım çünkü diyetisyenliği yapamayacağım belli. Kilo da veremiyorum. Hayatımda en çok tutkulu olduğum şeyi merak ettim. Ben kesinlikle mutfağı çok seviyorum. Mutfakta olmaktan inanılmaz mutluyum. Bütün günümü geçirsem bıkmam. O zaman dedim ki ben kesinlikle aşçılık okuyacağım. Mutfak Sanatları Akademisi'ne annem ve babamdan gizli mülakata girdim. Kazandım. Sonra anneme söyledim. Annem zaten her zaman destekçi bana. Babam birazcık orada mırın kırın etti. Sen diyetisyensin, nasıl aşçılık istersin diye. Ama azmettim. Ben aşçılığı okudum. 8 aylık bir zorlu bir eğitim süreci. Oldukça zorluydu gerçekten ama hayatımın en güzel dönemleriydi. Mutfağı inanılmaz seviyordum, söylemiştim zaten. Sonrasında bu eğitimimin bitmesi sonucunda bir staj dönemi oluyor. Ve ben orada o kadar şanslıyım ki tam da istediğim gibi bir ekibe, tam da istediğim bir mutfak olan İtalyan mutfağına girdim. Danilo Zanna'nın ekibinde yer aldım. Gerçekten o yaptığım staj benim yerlerde olan özgüvenimi inanılmaz etkiledi. Bir kıpırdanmalar oldu. Ben kendime güvenmeye başladım. Onun sonucunda karar verdim. Ailemin de desteğini aldım. Babamın desteğini aldım. Ve ben Adana'ya dönüp kendi işimi yapmaya karar verdim. Kendi işimi yapacağım. Kendi danışmanlık ofisimi açacağım ve insanlara gerçekten kiloyla ilgili problemlerinde çözüm bulacağım. Çünkü onların ne yaşadığını gerçekten çok iyi hissediyorum. Şimdi burada birazcık şu before kısmına es vermek istiyorum. Hayatımın şu dönemi bence benim after kısmına olan, yani sonrası kısmına gerçekten çok büyük öncü olduğunu düşünüyorum. Ofisimi açtım, 4 sene geçti. Gerçekten inanılmaz insanlarla tanıştım. İnanılmaz danışmanlıklar verdim. Çok güzel ilerliyoruz ama bir şeyler eksik gidiyor. Tabii o dönemde yeni tanıştığım, şu an eşim olan en büyük destekçilerimden biri Can'la tanıştık. Ve Can'la sürekli düşünüyoruz. Ya bizim yeni bir şey yapmamız lazım. Yani farklılık yaratmamız lazım. İnsanlar bu diyeti yaparken zorlanıyor. Yemek yemeyi seven bir toplumuz, Adanalıyız. Ne yapacağız? O zaman bizim bu işin içine kesinlikle mutfağı bir an önce açıp dahil etmemiz gerekiyor. Düşünüyoruz. İnanın mutfak açmak hiç o kadar kolay bir şey değilmiş. Bunu hep en başından beri istiyordum ama şu an diyorum ki iyi ki tam zamanında, olması gerektiği bir zamanda açılmış. Çünkü çok meşakkatli bir yol, çok zor bir yol. Biz Kasım 2021'de mutfağımızı açtık. Açtık ama Benim asistanım yoktu o dönem. Ben gündüz hem danışan bakıyorum, akşam saat 3 gibi çıkıyoruz, eşim beni alıyor, mutfağa geçiyoruz. Bir yandan böyle ben yemekleri yapıyorum, eşim dağıtıma çıkıyor. Danışanlarıma da şey diyorum, benim hayali bir asistanım vardı telefonda ama söylemiyorum asistanım olmadığında. İşte diyorum sizinle ilgilenecek asistanımız yazacak, merak etmeyin. Bütün her şeye ben döndüğüm için sıkıntı yaşıyoruz zaten. Hatta danışanların en büyük şikayeti de o dönem şeydi. Buket Hanım size ulaşamıyoruz. Buket Hanım çünkü sürekli bir koşturmacı halinde hayalinin peşinden gitmeye çalışıyor. İyi ki o yolları geçmişim diyorum. Gerçekten çok mutluyum bu noktada. Sonrasında baktığımızda biz 2021 Kasım ayında Chef's Kitchen markasını kurduk dediğim gibi. Gerçekten Adana'nın bence tek private hizmet veren, kişi özel beslenme programı oluşturan bir mutfak oldu. Ve çok güzel ilerledi. Genelde danışanlarım şu sözü söylüyordu bana. Ya Buket Hanım siz bunun diyet yemeği olduğuna emin misiniz? Bunlar aşırı lezzetli. Yani sürekli bu tepki geliyor. Ve inanın yaptığım tek şey yemeği aşırı severek yapmam. Beni hiçbir şekilde zorlamıyor. Danışmanlığı da seviyorum ama mutfak ayrı bir sevgi veriyor bana. Sonrasında şu an bulunduğumuz konuma geldik aslında. Şimdi burada birazcık yavaşlamamı isteyecekler. Ben zaten hızlı konuşacağım diye düşünüyordum. Tahminim yine hızlı konuştum. Heyecanlıyım dediğim gibi, kusura bakmayın. Mutfağımız oldu. Güzel gidiyor her şey. Ama yine bir eksiklik var. Bir şeyler katmamız gerekiyor. O zaman farklı paketler olsun, farklı içerikler olsun ve insanların motivasyonu kuvvetlendirecek şeyler olsun istedik. Bunların hepsini aşama aşama ilerledik. Ben şuna gerçekten canı gönülden inanıyorum. Bir şey istiyorsanız bu bir şekilde oluyor. Hani ne zaman oluyor bunu bilemiyorum. Benim her zaman geç oldu. Ne zaman neyi istesem hep bir geç oldu. Hatta minik bir anıdan da bahsetmek istiyorum. Mutfak hayalim benim hep üniversiteyi bitirdikten sonra, ofisimi açtıktan sonra hemen olmasını istediğim bir şeydi ama 5 yıl sonra oldu. Bir gün eşim eve geldi, ben hüngür hüngür ağlıyorum. Biraz da utanıyorum bunu anlatırken ama başka meslektaşlarım mutfağı sevmeyen, çok alakası olmayan insanlar çoktan mutfak açmışlar. Ben hüngür hüngür ağlıyorum. Ya diyorum onlar açtı, ben hala açamadım. Ben hala bu tutkumla bu mutfağı açamadım. Eşim bana sabret Buket demişti. Her şeyin zamanı var. Gerçekten diyorum şu an iyi ki şu zamanda Kasım'da açmışız. Dönüşler şahane. Her şey çok güzel. Benim öyle çok büyük hani size verebileceğim başarılarım yok. Henüz daha 27 yaşındayım. Bilmiyorum Suna Kıraç'ın kitabını okudunuz mu? Ömrümden Uzun İdeallerim Var diye bir kitabı var. Ben o kitabı çok seviyorum. O kitabın ismini çok seviyorum. Gerçekten ömrümden uzun ideallerim var ve başarmak istediğim daha çok şey var. En büyük hedeflerimden birisi de zaten mutfakla ilgili sürecin artık tamamlanması, daha da ileriye gitmesi.
Bu noktada şunu da söylemek istiyorum aslında. İnsan kırılma noktasını yaşarsa, bir şekilde hepinizin hayatında bir kırılma noktası olmuştur. Üzüldüğünüz, canınızın sıkıldığı. Bunu kilo konusunda da söyleyebiliriz. Ben danışanlarıma genellikle sorarım, niye kilo vermek istiyorsun? Sizi buraya ne getirdi? Bu işte bir kırılma noktasıdır aslında. Umarım hepiniz o kırılma noktasını bir an önce yaşarsınız ve umarım konfor alanını hepimiz dışına çıkar ve gelişmek için çaba sarf ederiz. Çünkü insan ancak o zaman hakikaten zorlandığında bir şeylere başarı elde edebiliyor. Tıpkı bu TEDx sahnesinde olmak gibi. Bu gerçekten büyük bir hayaldi. Yalan söylemeyeceğim, bütün gece boyunca çalıştım. Ama dedim ki Buket kendin gibi ol. Zaten bence o duyguyu da hissettireceksin dedim. Herhalde hissettiriyorum diye düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi birazcık konuşmamı böyle yavaş yavaş bitireceğim. Konuşmamın sonunda da açıkçası 3 tane görsel hazırlamıştım. Dedim ki ben onlara da bakmayacağım. Her şeyi karıştırıyorum çünkü. Konuşmamın sonunda şans eseri önüme çıkan Pink Floyd'un bir tane sözü vardı. Bunu da bir TEDx konuşmasında görmüştüm. Çok hoşuma gitti, sizinle paylaşmak istedim. Her birinize hayallerinde kendi yarattığı duvarları samimiyetle, özenle, sabırla yıkmanızı diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.